Akın, bizim bir vokale ihtiyacımız var, sen olur musun?
Tamam olurum ama önce beni dinleyenler like atacak.
Tamam arkadaşlar, siz like attıysanız Akın başlıyor.
Tayfa düşmüş yollara, başlıyormuş macera. Herkes bir şeyine düşmüş, serliymiş acaba? Kapadokya yollarında, keyfimiz tam tıkırında. Ajan çıkmış karşımıza, türlü türlü oyunlarla. Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Banka kuşu misali, küllerinden doğarız. Banka kuşu misali, küllerimizden doğarız. Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Banka kuşu misali, küllerinden doğarız. Anka kuşu misali, küllerimizden doğarız.
Fatma Nine, yeni filmimizin şarkısını gördün mü?
Evet Hayricim, gerçekten çok iyi şarkı.
Sen onu söyleyebilir misin?
Söylerim tabii ki ama beni dinleyenler like atarsa attıysalar başlıyorum. KAPADOKYA yollarında keyfimiz tam tıkırında. Ajan çıkmış karşımıza türlü türlü oyunlarla. Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Banka kuşu misali küllerinden doğarız. Banka kuşu misali küllerimizden boğarız. Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Banka kuşu misali küllerinden boğarız. Banka kuşu misali küllerimizden boğarız.
Kamil, bugün nereye gidiyoruz?
Tabii ki yeni filmimiz olan Kapadokya filmine.
Yaşasın, ben de bugünü bekliyordum. Hadi gidelim.
Ses aygıtlarımız bozulduğu için giriş müziğini sizlere dinletemeyeceğiz.
Bir dakika, ben bu şarkıyı söyleyebilirim.
Sen mi? Tamam, gel söyle bakalım.
Tayfa düşmüş yollara, başlıyormuş macera. Herkes peşine düşmüş, bu neymiş acaba? KAPADOKYA yollarında, keyfimiz tam tıkırında. Ajan çıkmış karşımıza, türlü türlü oyunlarla. Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Anka kuşu misali, küllerinden doğarız. Anka kuşu misali, küllerimizden doğarız. Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Anka kuşu misali, küllerinden doğarız.
Kamil'cim biliyorsun yeni filmimiz çıktı, buna özel bir şarkı söylemeye. Ne dersin?
Tamam Hayri'cim, hemen söylüyorum. Ama bizi dinleyenlerden bu videoya süper bir beğeni sayısı bekliyoruz. Tayfa düşmüş yollara, başlıyormuş macera. Herkes peşine düşmüş, serliymiş acaba. Ajan çıkmış karşımıza, türlü türlü oyunlarla. Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Anka kuşu misali küllerinden doğarız. Anka kuşu misali küllerimizden doğarız. Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Anka kuşu misali küllerinden doğarız. Anka kuşu misali küllerimizden doğarız.